Ahlatcı Yatırım'dan herkese tekrar merhaba. Bugün geçtiğimiz birkaç gün öncesinde de yapmıştık bir analiz Türk Telekom. Şimdi de BİM'i biraz incelemek istiyoruz. Finansal sonuçlarını geçen günlerde açıkladı bildiğiniz üzere ve bununla ilgili yani BİM'in internet sitesinin içerisinde yatırımcı ilişkilerinin sayfasının içerisinde çok da güzel bir yatırımcı sunumu hazırlanmış. Oradan detaylı bilgileri biraz alarak size BİM'in bu ikinci çeyrekte nasıl bir performans ortaya koyduğunu kısaca bir anlatmak istedim. Ve buradan da yaptığımız tahmin, hedef fiyatımız ne, onu da bir paylaşmak buradan video şeklinde de istedim. O yüzden BİM'e biraz bakalım. Yani şimdi baktığımızda tabii BİM özellikle ilk 6 ayda bu salgın döneminde özellikle gıdaya olan talebin etkisiyle ve tabii ki bir miktar diğer marketlere göre biraz daha fiyat avantajı olduğundan daha iyi bir performans sergilemiş gözüküyor. Yani nitekim şimdi bakacak olursak burada net satışlarına sağ taraftaki tabloda görebildiğimiz gibi 3 aylık dönemde yani 2022. çeyrekte şirketin net satışlarını %37 arttırmış olduğunu görüyoruz ki 14 milyar 28 milyona çıkmış. 10 milyar 245 milyondan. Bu artışa rağmen satışların maliyeti, yani maliyetlerde biraz kontrollü gidilmiş ve orada satışlardaki artıştan biraz daha iyi bir performans oluşturulmuş ve %36'lık bir artış olmuş maliyetlerde. Bu da brüt kâra yansımış. O yüzden 2 milyar 574 milyonluk bir brüt kar %43'lük bir artışa denk gelmiş gözüküyor. Faaliyet giderine bakarsak tabii ki satış gelirindeki bir artışla faaliyet giderlerinde de bir miktar artış var. Orada da 1 milyar 235 milyonluk bir %29'luk artış var geçen yılın ikinci çeyreğine göre. Tabii buradan hareketle baktığımızda tabii ki burada şirketin operasyonlarından elde ettiği bu başarı FAVÖK'e de yansımış. Ve özellikle ikinci çeyrekte sepet hacminin mağaza başına günlük satış hacmine oranındaki artışın etkisiyle şirketin FAVÖK'ünün yükseliş kaydettiğini görüyoruz ki burada orana baktığımızda %58'lik bir artış yakalanmış ve o da 1 milyar 340 milyonluk bir FAVÖK rakamı elde edilmesine olanak vermiş gözüküyor. Bu bir başarı tabii ki %58'lik bir artış özellikle salgın döneminde tabii ki gıdaya olan talebin de etkisi burada tabii ki çok net bir şekilde gözüküyor. Net finansal gelir gidere baktığımızda burada yine olumlu bir görüntü var. Şöyle şirketin net finansal gelirinde geçen yılın aynı çeyreğine göre bir artış var. Buradan kaynaklı olarak net finansal gelir gider kısmında, giderde daha doğrusu net anlamda bir azalış var %14 kadar. Tabii bu aşağıda net karı da olumlu etki ediyor tabii ki. Yani baktığımızda özellikle tabii ki vergide bir miktar artış var. 198 milyona doğru 104 milyondan ama işte yukarıdan gelen operasyonel karlılığın yüksekliği artı finansal gelirin de katkısıyla oluşan net finansal gelir giderdeki azalışın etkisiyle sonuç olarak BİM 697 milyon bir net kar elde ediyor ve bu da %101'lik bir artışa denk geliyor. Yani o açıdan bakarsak başarılı sayılabilecek bir operasyonel performans ikinci çeyrekte yakalanmış gözüküyor. Burada benim buraya koyduğum bazı rasyolar var. Kısaca bunlara da bakalım. Şirketin FAVÖK marjı %8.27'den 9.55'e çıkmış. Tabii ki bu az önce konuşmuş olduğumuz başarının etkisi olarak bu FAVÖK marjında da bir yükseliş var. Öz sermaye karlılığında bir yukarı doğru hareketlenme var. Geçen yılın ikinci çeyreğine göre. Geçen yıl %41.84 iken 42.53'e çıkmış. Bu da olumlu sayılabilecek bir gelişme. Hatta birinci çeyrekteki %34.20'den de daha iyi performans, %42.53'e bir yükseliş söz konusu. Bu da iyi sayılabilecek bir sonuç diye düşünüyoruz. Söyleyebiliriz. Baktığımızda çeyreklik bazda şirketin net borcunda borcu yok gözüküyor. Yani yıllık manada 1 milyar 614 milyonluk net borç var ki bu da yine ilk çeyreğe göre bir miktar azalmış. Hatta geçen senenin aynı çeyreğine göre 3 milyar 26 milyon, yani 6 aylık performanslarda diyelim yıllık bazda bir azalış var. 1 milyar 614 milyona doğru geri çekilmiş. Şirketin borçlulukla ilgili pek bir sıkıntısı yok. Nakit akışı şu an için iyi gidiyor gibi gözüküyor. Bu da zaten net borç FAVÖK rasyosuna doğru bakıldığında orada da 0.63'ten 0.41'e doğru bir gerileme olduğunu görüyoruz. Bu da bu kalemde olumlu sayılabilecek bir sonuç olarak da değerlendirilebilir. Hatta ilk çeyrekteki 0.46'dan 0.41'e doğru bir azalış var. Şirketin yoğun miktarda TL bazı işlemler yapmasında etkisi var tabii ki. Yabancı para pozisyonu artıda. Yani döviz fazlası var. 422 milyon TL'lik bir döviz pozisyon fazlası var. Yani döviz yükümlülüğünün olmamasında yani belki bir miktarda olsa olumlu olarak söyleyebiliriz. Şimdi bakıldığında şirketin net satışları 6 aylıkta görüldüğü üzere %38 artış. Çeyreksel bazda demin de bahsettik %37 ve grafiğe baktığımızda da yani burada İkinci çeyrek 2019'dan sonraki tüm çeyreklerde yukarı doğru bir hareketlenme var ki ilk çeyrek ve bu sene ve ilk çeyrekte özellikle ikinci çeyrekte artışın biraz da etkili olduğunu görüyoruz. Tabii brüt kar da buradan etkileniyor. %17.8'e doğru çıkıyor brüt kar marjı 6 aylık bir periyotta. Çeyreksel bazda bakıldığında sadece ikinci çeyrekte %18.4'e çıkan bir brüt kar marjı karşımızda duruyor. Yani brüt karda gördüğümüz üzere bir artış eğiliminden bahsedebiliyoruz. Tabii burada izlediğimiz FAVÖK. Diğer taraftaki amortismanın hariç bırakılmış hali ama biz sol taraftakine biraz daha odaklanıyoruz. Burada FAVÖK marjı birinci çeyrekteki %7.8'den %9.6'ya doğru ivmelenmiş. Bu da başarılı bir performansın göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Geçen sene %8.3'müş bu oran, bu marj ve 9.6'ya yükselmiş gözüküyor. Tabi burada FAVÖK'teki gidişata da bakmak lazım. İkinci çeyrekten sonra dördüncü çeyreğe kadar nispeten yatay giden bir FAVÖK varken birinci çeyrek ve ikinci çeyrekte bu yıl bir sıçrama oluyor gözüküyor. Özellikle ikinci çeyrekte 1 milyar 340 milyona doğru bir yükseliş. Tabi bu da %58'lik bir artışa denk gelmiş gözüküyor. Yani burada aslında gelirlerdeki artışın etkisi doğal olarak FAVÖK'e de yansımış gözüküyor. 6 aylıkta FAVÖK'te burada kısaca baktığımızda 7.8'den 8.7'ye doğru yükseliş, %55'lik bir artış karşımıza çıkıyor. Net kâra baktığımızda burada tabii ki çeyreksel bazda bir %101'lik artış var. Demin de tabloda da gördüğümüz gibi. Burada ana etkenler işte az önce söylediğimiz gibi yüksek operasyonel kaldıraç ve daha iyi brüt karlılık. Az önce söylediğimiz nedenleri burada yatırım sunumunda da belirtmişler. Doğal olarak bu net kâra yansıyor ve %101'lik bir artışın yakalanmasına imkan veriyor. Yine 6 aylıkta da yine %101'lik bir artış meydana gelmiş. 697 milyonluk bir net kar elde edilmiş gözüküyor. Şirketin net kar marjına baktığımızda yıllık bazda %3.4'ten %5'e doğru bir yükseliş var ki bu da aslında olumlu sayılabilecek bir sonuç. Yani aslında rasyolarda çok büyük sıkıntı yok. BİMAŞ'ın özellikle ikinci çeyrekteki performansının açısı ben beğendiğimi tabii ki söyleyebilirim bu sonuçlarla birlikte. Şimdi mağazalar satış artışına baktığımızda aynı mağazalar satış artışı, bu da yatırım sunumunda güzel bir grafikle de paylaşılmış. Yani baktığımızda burada özellikle aynı mağaza satış, yani mağaza başı günlük baktığımızda yani yıllık periyotta çeyreksel bazda %41'lik bir artış var. Doğal olarak salgın etkisi burada bence etkilenmiş gözüküyor. Mağaza sepet hacminde özellikle %66'lık bir artış var ki bu da etkileyici çünkü FAVÖK'e olumlu yansımış bu rakam artışı, bu artış. Tabii aynı mağaza trafik, mağaza başı günlükte bir azalış var. Yine aslında bence bunu salgın etkisine de bağlamak mümkün diye düşünüyorum. Grafikte de gördüğümüz gibi birinci çeyrekteki son değerden sonra bir aşağı doğru ivmelenme olmuş gözüküyor.
Şirketin mağaza sayısına baktığımızda da ikinci çeyrek 2020, yani bu yılın ikinci çeyreğinde toplam mağaza sayısının 8921'e ulaştığını görüyoruz. Yıllık mağaza büyümesi %21 olarak gerçekleşmiş. İkinci çeyrekte sadece 276 yeni mağaza açılışı gerçekleşiyor ve 5 tane yeni file mağazası da açılışı yapılmış ve sunumda da belirtilmiş yeni mağaza açılışlarında devam ettiğine dair açıklama burada yer bulmuş kendine. Baktığımızda ikinci çeyrek 2019'da 7199 mağaza yurt içinde file dahil, yurt dışında ise 771, 7970 mağazadan 8921 mağazaya yükseliş kaydedilmiş. Bu gözüküyor. Bu da aslında büyüme şeyinin stratejisinin hala sürdüğünü, geniş manada olduğunu bize bu noktada gösteriyor. Şimdi yurt dışı operasyonlarında da sonuçlar var. Orada da sunumda yer verilmiş. İkinci çeyrekte Fas'ta 10 yeni mağaza açılışı yapılmış ve bu sayede de şirketin toplamda 516 mağazası oluşmuş gözüküyor. Mısır'a baktığımızda orada hemen bakalım değerine, sayısına. Mısır'da performansı zayıf olarak belirlenen 10 mağaza kapatılmış. Fas'ta pozitif karlılığın devam ettiği söylenmiş. Ekranda da görüldüğü gibi. Aynı zamanda Covid-19 satışları olumlu yönde etkilemiş. Mayıs ortasından itibaren salgın öncesi rakamlara dönüş meydana gelmiş. Özellikle Mısır'da. Aslında Fas'ta da yeni mağaza açılışları etkilenmiş bu Covid-19'dan, fakat önceki yıllardaki mağaza açılış hızlarında korunduğu belirtilmiş. File'de de ilk 6 ay sonra 103 mağaza açılmış gözüküyor. Güncelde 113 mağazasının olduğunu da görüyoruz diyelim. Şimdi yurt dışı operasyonlarında sonuçlara katkısını da burada sunumda yer vermişler ki baktığımızda satışlara katkısının 6 aylık periyotta baktığımızda yurt dışından 1 milyar 676 milyonluk bir katkı sağladığını, 24 milyar 950 milyonluk yurt dışı satışının üstüne eklendiğinde de böyle bir katkının orada olduğunu görüyoruz ki katkının geçen senenin aynı 6 aylık periyodunda 1 milyar 102 milyon olduğunu ve bunun işte az önce bahsettiğimiz açılan mağaza sayısı, Covid-19'dan olumlu etkilenme gibi nedenlerle, etkenlerle yükseliş kaydettiğini görebiliyoruz. Tabii FAVÖK'e yapılan katkı da burada 9 milyon TL'den 71 milyon TL'ye çıkmış yurt dışı katkısı. Bu da FAVÖK'te de 1.650'den 1.728'e doğru bir yükselişin oluşmasına imkan sağlamış gözüküyor. Şirket 2020 beklentilerini de revize etti. Bu sunumunda gördüğümüz üzere. Daha önceki 2020 beklenti satış artışı %23'tü. Artı 2 eksi 2 azalış olabilir beklentisi de paylaşılmış. Revize edilen beklentide %32'ye bir yükseliş olduğu gözleniyor.
FAVÖK'te de %5'lik bir artış varken daha önce %6'ya bir yükseliş var. Burada aslında TFRS 16 etkileri hariç olarak hesaplanmış gözüküyor. Burada TFRS 16 etkisi dahil edildiğinde FAVÖK'ün %8.2 civarına doğru yükselmesinin beklendiği paylaşılmış. Burada da artı eksi 50 baz puanlık oynamaların olabileceğini de belirtilmiş. Bu böyle bir beklenti var. Yani TFRS etkisi hariç %6, TFRS etkisi dahil edildiğinde %8.2'ye çıkan bir FAVÖK marjı beklentisi var. Yatırımlarda da 1 milyar TL'lik bir beklenti var. Burada da henüz bir değişim yok. Aynı miktarda bir beklenti var. Şimdi biz burada indirgenmiş nakit akım analiziyle geleceğe yönelik projeksiyon yaptık ve şirketin olası hedef fiyatının ne olabileceğini belirlemeye çalıştık. Biz burada risksiz faiz oranı olarak 5 yıllık tahvilin getirisini kullandık. Bu birkaç gün önce yapılmış bir analizdi. Şu anda belki değişmiş olabilir fakat 14.28'di en son baktığımızda. Yani buradan aslında ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini 20.60 olarak hesapladık ve bunu kullanmış olduk indirgeme oranı olarak bakarsak. Ve satış gelirlerinde 2020 için %32'nin üzerine 2, şurada görüldüğü üzere artı 2 eksi 2 olabilir denmiş. Fakat biz buna biraz daha tanıyarak, marj tanıyarak %33'lük bir beklenti elde ettik, belirledik. Daha sonraki aşamalarda da satış gelirlerinin bir miktarda yükseliş kaydederek sonrasında stabil seyrederek bir gidişat içerisinde olacağını açıkçası bekliyoruz dedik. Maliyetler kısmında da ortalama olarak bu ekranda gördüğünüz oranlar hemen hemen gidiyor. Sabit kabul ettik gideceğini ve buradan hareketle aslında faaliyet karını hesapladık ve serbest nakit akışını hesapladıktan sonra da sonsuz büyüme oranı %6 olarak kabul ettik şirketin operasyonel gidişattaki iyileşme durumunun devamına bağlı olarak. Ve aslında buradan hareketle de baktığımızda şirketin tahmini gerçeğe uygun değerinin de 50 milyar 450 milyon tutarında bir rakamla karşımıza çıktığını görüyoruz ki buradan hesaplama yaptığımızda da şirket için hedef fiyatının da 83.10 TL olabileceğini açıkçası bu noktada söyleyebiliriz. Şimdi biraz da fiyatlamalarına bakalım grafiksel anlamda isterseniz. BİM'e şöyle bir böyle bir kanal çiziyoruz aslında. Şu üst çizgi belki biraz zorlama olabilir ama burada da değmiş. Burada bir ihlal yapar gibi olmuş. Fakat esas manada şuradan 18 Mart'ta özellikle bu pandeminin patladığı ya da salgın diyelim patladığı günden hemen itibaren endekste tabii ki yavaş yavaş yükselişler başladı. Bu tabii ki hisselere de yansıdı ve BİM'de de böyle bir hareket gördük. Şurada tabii zaman zaman geri çekilmeler olsa da şurada bir trend çizgisi oluşuyor ve en son burada görüldüğü üzere 7 Ağustos'ta 61.15'e değdikten sonra tekrar tepki oluyor ve aslında şöyle bir kanal içerisinde bir hareketin bizim takibimizde olduğunu açıkçası söylememiz gerekiyor. Şimdi burada şuradaki dip ve zirveye şöyle bir baktığımızda Benim her zaman değerlendirdiğim, bazı insanlar sevmiyor olabilir, sevmiyor olabilir. Ama ben Fibonacci'nin iyi bir analiz aracı olduğuna inanıyorum. Hareketli ortalamalara da inanıyorum. Sonuç itibariyle hepsine bakmanın faydalı olduğunu açıkçası düşünüyorum diyeyim. Şimdi burada görüldüğü üzere şurada bir zorlanma oluşmuştu daha önce. Yani Fibo 23.6, yani orası şöyle baktığımızda 68.28. Ve şimdi gelinen yer itibariyle en düşük 68.10'a gelmiş ve şu anda da 68.65 seviyesinde hareket ediyor. Yani aslında şunun üzerinde tutunma, hatta 21 günlük hareketli ortalaması 67.94 diyelim oraya tam hesabıyla. Bu bölge üzerinde tutunmasını kısa vadede sürdürürse bir tepki yükselişinin gelebileceğinden bahsedebiliriz. Ama esas anlamda desteğim ben hem Fibo 38.2'ye denk gelen hem de şu trend desteği iki aşağı geldikçe buralara doğru yaklaşabilir. Gelmek isterse eğer, şunun da altına inerse eğer, yani o zaman 63.55'in önemli olduğunu düşünüyorum. Buradan kanal hareketi içerisinde hareketini sürdürmek isteyecekse en güzel desteğinin buradan olması gerektiğini düşünüyorum. Ya buradan bu hareketli ortalama ve Fibo desteğini baz alarak aşağıya stop loss mutlaka belirleyerek bir miktar alım denemesiyle işlemler beklenebilir ki yukarıda şurada kısa vadede şuradaki yükselişte 71 test edildi. Daha sonra kısa vadede 72'ler ve 75-90 seviyelerine doğru tekrar bir yükseliş oluşabilir. Bu kanal içerisindeki hareket devam ederse. Geri çekilmede olduğu gibi şurası bence takip edilmeli. Buradan tepki hareketleri tekrardan oluşabilir diye düşünüyorum. Biraz daha az önce bahsetmiş olduğumuz gibi uzun vadeli periyottaki hedef fiyat beklentimiz de 83.10 olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Evet. Evet, şimdilik analizimiz BİM için böyle. Fena gözükmeyen güzel bir performans yakalanmış. Bunun devamında yaşanan fiyatlamalara bağlı olarak devamında yine değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. Beklentilerde ya da gelişmelerde bir değişiklik olduğu müddetçe de güncellemelerimizi yapıyor olacağız deyip bu analizimizi de tamamlayalım. Herkese başarılı işlemler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.